Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topunda bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen video geçmeden önce aşağıda abone ol butonu var arkadaşlar. Ona tıklayın. Bir de like atın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Yaptıysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Bakalım burada güçlerimiz var arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, on bin var. Ben hemen bunu üçüncü seviye yapayım arkadaşlar. Hemen yapalım. Hadi hadi ol. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakalım bunu yapabilir miyiz? Ee, üçüncü seviye atladık arkadaşlar. Nadir paket çıkmış arkadaşlar. Hemen açalım. on beş tane. Arkadaşlar bir sürü gelmiş. Arkadaşlar hemen buraya geçeyim. Hemen adımızı oluşturak. Adı Oyun e, Pro yazalım arkadaşlar. Oyun Pro bizimki. Niye olmadı? Oluşturalım. Niye olmuyor? Bakalım. Tamam arkadaşlar. Hemen burada link var arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada yok. Tamam. Hemen oynaya, hemen maçımıza başlar arkadaşlar. Hemen bakalım. Arkadaşlar çok pahalı bu. Ben bunu almayacağım. Takım var. Maça başlayalım arkadaşlar. Hadi ol. Hadi ol koçum benim. Hemen sesi açmışım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Bu benim arkadaşlar. Bir Messi olarak arkadaşlar ben buradaymışım. Hemen burada. Arkadaşlar bu çok fena. Bakalım, vuralım. Yukarıdan attık. iki bir oldu. Hemen iki iki oldu. Gol bozuk diyor bu. Ben attım. Arkadaşlar dondurduk. Hemen dört üç oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yeni yapıyorum bunu. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Gol. Gol hadi.
Hadi. Kafa atıyorum. Kafa. Kafa arkadaşlar. Kafa atıyorum. Hadi. Arkadaşlar kendime gol attım. beş dört oldu. Çocuk seviniyor. Arkadaşlar altı dört olmuş. Ve hemen toparlamalıyım. Gol oldu arkadaşlar. altı beş. yedi beş oldu arkadaşlar. Hemen. Bu güzel oynuyor. Hemen yedi altı. Son maç. Hemen yedi yedi oldu arkadaşlar. Hemen gol bozuk diyor bu. Arkadaşlar maç bitti. Bakalım. Hemen rakip rövanş kabul ediyor musun? Rövanş istiyorsa yapalım arkadaşlar. Bize hiç sıkıntı yok. Bakalım. Biz buyuz, tamam. Ben hemen bunu kullanayım. Arkadaşlar bir bir olduk. Arkadaşlar kocamanı kullandı. Ben de ona özel gücümü çıkartamıyorum. Arkadaşlar hemen kendine gol atacak. Hayır. Arkadaşlar vuruyorum. Arkadaşlar vuruyorum. Hadi gol. Gol oldu arkadaşlar. Beni dondurmuş. Arkadaşlar beni havada dondurdu. Bakalım iki iki olmuş. Ben hemen bunu kafaya attım. Hemen oldu arkadaşlar. üç iki oldu. Rövanş istedim, verdik arkadaş. Hemen vurdum. dört, e, dört iki oldu arkadaşlar. Diyor ki gol bozuk. Diyor arkadaşlar, hemen vuruyorum. Arkadaşlar ben dondurmuş bu. Arkadaşlar dört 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 oldu. Vurdum. Hadi.
Arkadaşlar vuruyorum. Kafasıyla sektirdi. Gol oldu. Arkadaşlar bana sinirlendi bu. beş beş oldu. Arkadaşlar süre bitti. Hemen bakıyoruz. Maç bitmiş arkadaşlar. Reklam.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yol veriyor?
Arkadaşlar devam ediyoruz. beş beş berabere olmuş. Maçımıza bakalım. Yıldızlarımızı topladık. Evimize dönelim. Bakalım başkası görevlerimize bakalım. Topladık hepsini. Arkadaşlar hepsini topluyoruz. Fazla paramız olmuş. Bakalım maçımıza girelim. Maçta arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar bunu arkadaşlar maçtan çıktık biz. Çünkü süre uzamasın arkadaşlar. Size biraz daha göstereyim arkadaşlar. Burada karakterlerim var. Yeni oyuncular. Bu Ronaldo, Ronnie diyorlar ama aslında Ronaldo arkadaşlar. Böyle eşyaları var. Nasıl kart toplanıyor? Şimdi bakalım. Fazla paramız var. Hemen açalım. Kostüm paketlerini de hemen açalım. Hemen açalım. Hemen açtık. Arkadaşlar hemen bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Öbür videoda haberde öbür videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.